Merhaba küçük kanalımın büyük aboneleri. Bugün sizlerle yine Mobile Legends oynayacağız ve tek bildiğim karakterle yine sizlerleyim. Tabii ki Alucard Time. Alucard serisi yaparız. Yani Mobile Legends'tan en fazla ne yapabiliriz ki başka? <laughs> Kılıcım nasıl ama? Evet. Şu kostümü bana nasıl alacağımızı anlatan arkadaşlarım. Hangi limitli, hangi sınırlı etkinlik bahseden arkadaşlarım. Şimdiden teşekkürler. Oyuna bağlanmayı bekliyoruz. Tankımız yok. Desteğimiz yok. Evet, son anda bir tank geldi. Onun dışında ADC'miz ve büyücümüz var. Karşı takımda Franco, Karina, Eudora, Layla ve Yunza var. Franco çok psikopat bir şey. Daha önce de bahsetmiştik. Sevmiyorum. <laughs> Strike of Kings'te nasıl Natalia'ya sinir oluyorsam burada da Franco'ya sinir oluyorum. Delirtiyor adamı ya. Adi. Bakalım, teleport almış galiba. Her neyse. Eudora'da hangisi var? Bilmiyorum. Bu yeteneklere büyük bakmak lazım bir ara. Sihirdar büyülerine. Mümkünse alt koridora gitmek istiyorum. Mümkün mü arkadaşlar? Evet, mümkün gibi kırmızı güçlendirmeyi alarak alt koridordan başlamak istiyorum. Siz güçlendirmeyi ne yapacaksınız? Bırakın Alucard alsın. Bırakın, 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 bırakın. Dokanmayın. Evet. <laughs> Alucard time. Hadi ama. Hadi, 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 hadi. Evet, merhaba. Benim kırmızı güçlendirmeye hastalığım var. Nasıl diyeyim size? Yani bir şeyin sapığı olacaksam şunun sapığı olurum, merhaba. Çok güzel bir şey. Kırmızı güçlendirme yani ya. Bırakamıyorsun. Gel bakayım buraya diyorsun. Teşekkürler. Hemen alt koridora kulemizi savunmaya iniyoruz. Ve unutmayın, minyonlara daha çok son vuruş yapmaya çalışın. 5-10 altın daha fazla aldığınızı göreceksiniz. 56 aldım mesela. Bu büyücü minyon. Bununla aynı parayı alamayız. Bakın şimdi bırakacağım bunu. Ben öldürmeyeceğim. 46 altın falan verecek. Kendim altın kaybediyorum. Bak 44 aldım. Bir daha bırakır mıyım? Olmaz. İşte o 8 altın bile tüm oyuna topladığınızda işte 100 milyon kesseniz 8 altının 800 altın kadar fark yaratacağını belirtmeme gerek yoktur inşallah. Bu beni oradan kulenin altına kadar atar ve ilk kan dökülür.
Ya işte böyle biliyorum. Göstermek için giriyorum ki bizi kessinler. Adam 4. seviye olmuş. Uf, çık, çık, çık. O nasıl 4 oldu ya? Kaç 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 kaç. Herif 4 oldu ya bir anda. Ah, minyonlar da gitti boşa. Ah ah. Ah nos, ah nos. Bir hata yüzünden nelere kadirsin. Adam orta koridora gitti. İlk kanı dökecek. Hep benim yüzümden. Evet, lütfen sövmeyiniz. .com. Lütfen chat'i kapattırtmayın. Oyun uzasın, merak etmeyin. Toparlayacağım. Toparlayacağım ya. Pusu kıranındır oyun. Ormanı temizliyoruz hemen. Kasılmamız lazım. İlk kanı verdik. Toparlamamız lazım. Hemen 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 şuraya dönelim. Mobile Legends'ın en sevdiğim yönlerinden birisi pinginiz düşük abi. Oyunu rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Yani sevdiğim bir yönü bu. Bir de Alucard. Yani only Alucard. <laughs> Ben böyle bir karakter istiyorum. Her oyuna bir tane böyle koyun. Strike of Kings olur. Farklı bir şey olur. Da eskiden oyunda ilk çıktığı ya da başka sunucuda daha Mobile Legends ilk kez çıkıyorken karakterin ismi Dante'ymiş. Ünlü Devil May Cry'daki Dante. Zaten ona çok benziyor kendisi. Sonra ismini Alucard olarak çevirmişler. Alucard'ın da ters okunuşu Dracula. Yani böyle bir güzel bir karakterdir. Güzel bir abimizdir kendisi. Çok severim. Evet, devam edelim. Burada kimse yok. Kuleyi zorlayalım biraz. Kesebileceğimizi düşünmüyorum ama evet, arkadaş geldi zaten. Dokunmuyoruz burada adama. Kulenin altındayız çünkü. Kuleden hasar almak istemezsiniz. Bu kuleler gerçekten sağlam vuruyor. Strike of Kings'teki gibi düşük hasar vurmuyorlar. Ve buradaki kuleler oyun başlarında daha dayanıklı. Oyun sonlarında ise biz güçlendiğimiz için dayanıklarını kaybediyorlar. Böyle bir dengeleme sistemi gelmiş. Çok da tatlı olmuş. Bu herifin ultisi bitsin. Bakın kuleye yakın oynuyor. Ben onu saldırırsam beni kulenin arkasına rahat bir şekilde atabilir. Bu yüzden minyona bile yaklaşmamaya çalışıyorum. Burada geri çekilirsen çok sevinirim. Ocanla gezinme buralarda. Şurada arkadaşımıza bir evet katliam, tecavüz, köşeye sıkıştırma diyelim. Yanlış anlaşılmasın lütfen.
Oraya gitsem bir şeyler yapardık da. Her neyse. Gel konuşalım gel. Minyonların gücünü gösteriyor bana ya. Ama sen o minyonları kesmediğin için altında ben seni geçeceğim diye düşünüyorum. Bir bakalım mı altına? Herif benden öndeymiş lan. Şşş. Çaktırmayın, çaktırmayın. Şimdi geçeceğiz. İzleyin. Çaktırmayın. Şu minyonu da alırsak. Ben öndeyim ben. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Hemen ormana dönüyoruz. Ormanı halletmemiz lazım. 8. seviye olduk. Hafif güçlendik. Hadi öl artık. Sağ ol dostum. Şu kırmızı için oyunu verebilirim. Hadi gel artık buraya. Buraya gel. Buraya. Gel buraya. Şşş. Merhaba. Hoşça kal. Ölmedi ya lan. Ölür dedim de ölmedi. Güzel bir kız gibi. Merhaba. Sen de mavi güçlendirmeyi almışsın. Gel kırmızı ile mavinin gücünü test edeceğiz. Buraya gel. Buraya gel buraya. Hadi. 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 Aman tanrım, o benden kat ve kat daha düştü. Uş. Aa, Minyon'a öleceğim. Aa. Aa. <laughs> Şşş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey olmadı. Şşş. Abi mükemmeldi. Yunza, tebrik ederim kardeşim. Yaşadığım en heyecanlı 1 vs 1'lerden birisiydi. Yani öldüğümü %90 oranında düşündüm. Gerçekten tebrik ederim kardeşim. Muazzam bir 1 vs 1'di. Alucard'a hayranım. Alucard'ı evlenelim mi? Alucard. Alucard. Ama toplanacak mısınız ya? Çekti. İçeriye giren Nos dağıtmak için girdi. Evet, yok oldum. NossTeam yok olmak üzereyken hadi ama hadi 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 hadi. Yapma, bana vurma, bana vurma. Canım az. Dur geliyorum, gel gel buraya gel. Gel konuşacağız gel. Hadi Tigreal, you can do this, I know. Adam ya. Adamın dibi, hası. Atma beni arkaya. Güzel. Güzel. Şuradan da buraya böyle atlayabiliyoruz. Hemen ultimizi açıyoruz. Çünkü ölebiliriz. Evet. Çekilir misin rica etsem? Burada video çekiyoruz. Utanmaz ya. Gelmiş bana hafızan az diyor. Nasıl video çekeceğim sonra ben?
Dokunma minyonuma. <laughs> Evet, geri çekilmemiz lazım biraz. Kırmızı güçlendirmeye gidiyorum tabii ki geri çekilmek derken. Ormanda canımızı dolduralım. Can çalma eşyası aldığımız için. Teçhizatı, ekipmanı aldığımız için sıkıntı yok. Şurada evet, oraya benim bir el atmam lazım. Şunu aldıktan sonra. Geldim. Geldim geldim. Dur Franco, çekme. Çekmek yok. Anlaşalım başından beri. Yapma be. O kadar vuruyor mu? Bizim adam orada kapışıyor yalnız. Kimse yardıma gitmiyor. Teşekkür ederim. Evet. Benden de bu kadar arkadaşlar. Evet. Ulti atma lütfen. Franco'ydu değil mi ismin? Ulti atma rica ediyorum. Yani gerek kalmadı zaten. Yunza geldi. Aman tanrım, Layla'dan bir 3'te 3. Devam ediyor. Franco'nun canı çok az. Eidor'un düz vuruşu yetmedi. Şu an Yunza devam edecek. Geriye doğru attı. Çok rahat bir şekilde. Ki skor olarak almayı başardılar. Orta koridoru ittirirlerse zafere doğru koşacaklar. Lord da şu an ellerinde. Fakat Lord onları kesebilir gibi. Evet, teşekkür ediyorum. Layla 3'te 3 veya 4'te 4 gibi bir şey aldı. Evet dostum. İki takım savaşı daha. İki takım savaşı sonra oyunun kaderi belirlenecek gibi gözüküyor. Değil mi Alucard? Biraz daha sert oynayalım. Değil mi? Kan. Ya Alucard kanı seviyor. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yoksa benim kan fetişim falan yok yani. <laughs> Lütfen. Sağ elim Metin 2'deki Sura'nın eli değil, tamam mı? Allah Allah. Tabi Metin 2 oynayan arkadaşlarımız hatırlar bunu. Metin 2 de çok eski bir oyun artık. Eskiden bağımlısı olduğum bir oyun. Zor kurtardım kendimi. Sakın öyle şeyler yapmayın. Knight Online falan. O eski abilerinizin oyunları onlar. Çok eski. Geliyorum bu arada, Karina ve Layla 2'ye 1 girebilirim ama Franco ile 1 vs 1 girmem. Aa, Eudora. Daha ne gireyim oraya ya? Utanmıyorsunuz mu? O kadar da değil. Franco da geldi. Abi ne yapıyorsunuz? Ne ara buraya kadar koştun? Hangi hız? Çekti adamı ya. Adamı çekti ya. Adamı değiştiler. Abi ne yapıyorsun? Buraya gelirsen ölürsün. Gelsene bir. Gel konuşalım gel. Hadi gel. Hadi.
Aman tanrım, evet. Kuleyi savunan Nos ölmek üzere. Evet, içeriye doğru girdi. Ne yapabilir en fazla diye dediler. Bir şey yapamadı şu an için. Evet. Çok güzel be. Bir 2'de 2 çıkarttım oradan. Daha ne yapabilirim ben size? Hala bizimkiler de takılsınlar orada burada. Kardeşim gider misin? Şşş. Şşş. Sinir olmaya başladım ama. Ultim gelsin. Bekle sen bekle. Konuşacağız. Oğlum beni kesebileceğini düşündüren şey ne sana ya? Çok merak ettim. Açıklasana. <laughs> Komik ya. Alucard keseceğim falan ayağında herif. Hadi beyler sizler de bir şeyler yapın ya. O kadar oyaladık. Bizim de yani biz de insanız. Galiba şu beynin bıraktığı fıçı can falan veriyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Çok eskide kaldı ya Mobile Legends benim için. <laughs> Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş öldürtme ya. Ultini kullanma. Mavimi de aldınız zaten. Bırak ben gidiyorum, oynamıyorum. Bırak. <laughs> Öldüler. <laughs> Sattık yine. Neyse sıkıntı yok. Bırak. Vurma. Büyücüsün anladık. Ben sana vuruyor muyum? Ama bu herifler de her benim gittiğim yere geliyorlar. Şimdi buraya da gelirlerse oyunu bozarım ben. Bu oyun boz abi. O kırmızıyı bırakmam. Ölürüm bırakmam. Teşekkür ederim. Abi kırmızımı aldı. Abi kırmızımı aldı. Buraya gel. Sen aldın değil mi kırmızımı? Hayır. Hanginiz aldı lan kırmızımı? Sen aldın değil mi? Buraya gel. Sen mi aldın? Dur vurma. Dur dur vurma. Ayıp. Evet. Kırmızımı geri alamadım. Ama 3'te 3 atmış oldum. Biraz sıkıntılı durum. Hala kırmızım yok. Yani diyorum size kırmızı için oyun satarım. İnanmıyorsunuz bana. Hadi ama. Hadi minyon. Hadi. Evet. Görüyor musunuz? 15. seviyeyim. 11 kill kastım ve kulenin dayanıklılığı hala fazla. 20 vuruşta kestim. Strike of Kings'te kuleye 3 tane atmanız yeterli oluyor. <laughs> Kuleleri, bak Strike of Kings'in kulelerinin dayanıklılığı artırılmalı. Pingimiz düşsün. <laughs> Lütfen. Güncelleme istiyoruz. Güncellemeden sonra oyuna giremiyoruz. Zorluk çekiyorum. <laughs> Evet, Alucard'la ikinci oyunumu da tamamladım. Teşekkürler. Get MVP. Yine MVP olmuşuz herhalde ki MVP 41 falan diyor. Diyorum ya, şaka gibi.
Bir 3'te 3 daha hanemize yazdık. Teşekkür ediyorum. Evet, sahur saati de yaklaşıyor. Sahurumu yapayım. Yemeğimi yiyeyim. Arkadaşlarım beni bekliyor. Beni bekliyor arkadaşlar. Evet, çok güzel. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Böyle yani son kez bir daha hatırlatayım. Bana şunu hatırlatın lütfen. Şu kostüm nasıl alınıyor? Hangi sınırlı etkinlikte? Ne zaman bir daha gelir? Bileniniz varsa lütfen söylesin. Dehşet bir Alucard oynama isteği var şimdi çünkü. Alucard'dan başka bir şey oynamak <laughs> istemiyorum şu an. Teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin ve beni beğendiyseniz ve videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 sugar san kiriaka. Hey na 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 mer mamo pa la la hey mamo da chmi da mi que gusta hey. Na na na.